Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha beraberiz. Bu kovanımıza bugün e, nösema önleme işlemi yapacağız. bin dokuz yüz yetmişlerde e, Rus arıcıların e, bulduğu bir çözüm, aynı zamanda ilaçsız bir çözüm, etki düzeyde yaklaşık onların ölçümlerine göre, benim e, okuduğum bilgilere göre yüzde yetmiş düzeyinde tek başına olan bir çözüm. Onun haricinde e, arı e, ateş etti burun, burun bölgeme doğru. Onun e, ayrıca bir de pudra şekeri uygulaması yapacağız. Pudra şekeri uygulaması yaparken bizim uyguladığımız bir püf nokta var. E, onu size anlatacağım. Aynı zamanda pudra şekeri uygulamasını Almanlar e, bin dokuz yüz seksenlerde buraya ilk gelip Alman profesörler e, öğretip daha sonra Bursa'ya giderken e, nasıl öğrettilerse o şekilde yapacağım. E, ve e, kanalımıza abone olabilir. Özellikle yeni e, gelen arıcılarımız, bu videoları ilk defa e, gören arıcılarımızın kanalımıza abone olmasını ve beğen tuşuna basmasını rica ediyoruz. Kanalımızın gelişimi için katıl tuşuna basarak da bizlere destek olabilirsiniz. Hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, arılar bu girişteki straforu, pembe straforu kemirmiş ve atmışlar, kendilerine delik açmışlar. Ee, aynı zamanda bu giriş tuzağımız görevini yapmakta. Herhangi bir sarıca veya eşek arısı sıkıntısı yok. Kovan dip tablasına bakalım, herhangi bir şey var mı? Karıncalar, herhangi bir karınca ölümü yok. Formik asit kaynaklı olan bir karınca ölümü yok. Yine kovan dip tablasına bakıyorum. Herhangi bir varroa dökümü yok. Ee, iki, e, iki kap formik asit vermiştik. yüzde yirmi beşlik. Muhtemelen yine karıncalar kovan dip tablasından götürmüşler. Arıların üstüne bakıyorum. Herhangi bir e, varroa emaresi var mı? Herhangi bir şey yok. Evet, arılarımız polen getirmekte. Dışarıdan polen gelişi minimum düzeyde de olsa yavaş yavaş var. İşte burada kabartılmış standart bir petek. Bunun e, çerçeve genişliğine hep beraber bakalım. Yaklaşık üç nokta altı milimetre yapılmış. üç nokta altı ile üç nokta yedi milimetre arası e, geliyor bu. E, tam hemen hemen üç nokta altı milimetre. Ancak bunun biz E, arının mum, e, arının propolis ördükten sonra baktığımız zaman her iki taraftan ölçtüğümüz zaman bunun dört milimetreye tekabül ettiğini görüyoruz. Yani üç nokta altı milimetre e, arıcının yaptığı çıtayı arılar iki milimetre daha genişletmiş ve toplam dört milimetrelik bir boşluk olmuş. dört milimetrelik bir genişlik olmuş. Dolayısıyla bu iki milimetre, iki milimetre daha e, toplam dört milimetre çerçeve arasında arının e, daha fazla kaplaması gereken, ısıtması gereken e, ve koruması gereken bir alan oluyor. Yani yavru düzeni oluyor. Dolayısıyla e, içeride yavruların üşümesine ya da nösema gibi e, e, üşüme kaynaklı, aynı insanlar nasıl üşüyorsa, e, bağırsakları e, hastalanıyorsa veya iç organları hastalanıyorsa bu cereyandan, e, yine işte yediklerinde e, sıkıntı oluyorsa, ishal oluyorsa vesaire, arılarında bu tarz nösema kaynaklı içeride sindirim problemleri yaşamasına, e, sindirim problemleri yaşamasına sebep olmamak için bunları kazacağız. Evet arkadaşlar, işlem sonunda e, on çerçeveli olan kovanımıza bakalım, bu on birinci çerçeveyi sığdırabilecek miyiz? Ana tam da yarım kabarmış, tam ana arının yumurta atabileceği şekilde kabarmış olan bir petek. Evet, kullanacak olduğumuz ma-, e, materyaller, aletler, e, bu e, formik asit kabının sadece kartonunu kullanıyorum. Herhangi bir uçucu yağ, bu kekik yağı olabilir, ardıç yağı olabilir, e, nane yağı olabilir, lavanta yağı olabilir, e, okaliptüs yağı olabilir, biberiye yağı olabilir. Aklınıza ne gelirse uçucu olması gerekiyor. Ben e, ardıç yağı evde vardı, hazır onu kullanıyorum. Bir tane, e, bir tane huni, e, buradaki içerideki elek telini çıkaracağız. Onun haricinde herhangi bir çiftçi bıçağı, bunun tersini de kullanabiliriz, düzünü de, ama tersi genellikle tersini kullanacağız. Ee, bir de propolis e, kazma bıçağı, bu çelik bıçak genelde pastacıların kullandığı, pasta malzemeleri satan yerlerde kullanılan oyma bıçağına benzeyen e, bir e, alet. Bunu bununla birlikte bir de e, toz pudra şekeri. Tabii e, bizim iklimimiz nemli olduğu için e, topaklanma yapıyor. İçin doğal olduğu için, e, yani marketten alma olmadığı için, markettekilerin içindeki içinde e, doğal olarak topaklanmayı önleyici nişasta var. Biz e, arıcı e, dükkanlarından, arıcı dükkanlarından çektiğimiz e, pudra şekeri, onu kullanacağız.
Ve biraz çuvalın üstünden elimle vurarak biraz yumuşatıyorum. Aynı zamanda dökerken de yumuşatabiliriz. Önemli olan e, arının üstünde bunun toz olarak dökülebilmesi. Bir de elek teliyle yapmış olduğumuz bu aparat tam e, kovanın e, üstünü saracak şekilde. Bunu da üstüne koyduğumuz zaman hem e, pudra şekerini koymak, dökmek kolay olacak, rahat olacak, hem de e, üstten arıların yağma yemesini önleyecek, hem de e, arıların alttan bize saldırmasını önleyecek bir aparat. Evet, bakalım bakalım kekleri yemişler mi? Aynı zamanda formik asit ne alemde? Bayağı bir rüzgar var bugün. Evet, bayağı bir formik asiti propolisle kaplamışlar ve kekleri de bayağı bir azaltmışlar. Bu formik asit kaplarını hemen dışarıya alayım. Maşallah propolis'e bak be. Üstteki propolisi kazıdım ve aldım. Şu kenarlardaki propolisleri de komple kazıyarak alıyorum. Arı kendisini korumak için bu propolisleri buraya soğuk havayı engellemek için koymuş. Evet. Şimdi yapacağım iş, evet, Rusların e, o dönemde yaptığı gibi e, yani propolisle birlikte artanı, artan kısmını. Evet arkadaşlar, şu çerçeve aralarından görebiliyor musunuz? Burada propolis var. Burada propolis var ve çerçeve aralarında hep propolis var. Dolayısıyla arılar bu propolisi birleştirirken, çerçeveleri birleştirirken e, ne yapmışlar? Çerçevelerin aralarını açmışlar. Ben bu e, propolisleri kazıyacağım ve Rusların bin dokuz yüz yetmişlerde yaptıkları gibi aslında e, bunları yanaştıracağım birbirine.
Aslında ilk arı çıtası bundan yüz elli, yüz yüz elli sene yapıldığı zaman, bu bulunduğu zaman üç nokta iki milimetre, yani otuz iki milimetre olarak ayarlanmış. Yani, e, çerçeve arası boşluklar otuz iki milimetre olarak ayarlanmış. Yani şurasıyla şurası arası, yani bu şu çıtanın bu taraf, bu uçtan bu uca kadar komple otuz iki milimetre olarak ayarlanmış. Daha sonra bizim arıcılarımız artık oğuldan mı dersiniz, buna ne derseniz deyin, işte arı sıkışmasın diye mi dersiniz, ne yapmışlar? Bunu otuz yedi milimetreye kadar çıkartmışlar. Ama, e, bizim, e, yaptığımız ölçümlerde bu <laughs> propolis arı ilave edince bu sefer ne yapıyor? Otomatikman, e, kırk milimetreye çıkıyor bu. Bu da dolayısıyla arıların yavru çürüklüğü olmasına ve nösemaya, e, alttan yukarıya doğru olan cereyanla birlikte, hava akımıyla birlikte, evet, oğul için rahatlıyor arı, e, özellikle ilkbahar döneminde veya sıcaklarda rahat ediyor. Ama, e, kış döneminde arı sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden ben bu çerçeve aralarını kazıyacağım ve bin dokuz yüz yetmişlerde Rusların yaptığı gibi bunları kazıyarak, e, daha da yanaştıracağım. E, otuz altı milimetreye düşüreceğim. E, şimdi bunu yapayım. Evet arkadaşlar, on çerçeve arıdan bu kadar propolis çıktı. Şimdi ben bu ana arı yumurta atabilmesi için bu tamamen kabarmış olan ana arının kendi kabarttığı çerçeveyi bu araya gireceğim. Ve bu şekilde on artı bir çerçeveyle birlikte full kek ve şurup beslemesiyle birlikte bu arıyı ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, arıyı on artı bir çerçeve haline getirdim. Yani on çerçeve artı bir şurupluk haline getirdim. Şimdi üzerine naylon kapattım. Ve geçici olarak kapağını kapattım. Evet, ön taraftaki duruma bakıyoruz. Herhangi bir anormallik yok, yağma durumu yok. Zaten hava rüzgarlı ve serin. Şimdi, şimdi yapacağım iş, e, bu uçucu yağları ayarlamak. Evet arkadaşlar, şimdi bu, e, uçucu yağ, herhangi bir uçucu yağ, ben ardıç yağı dökeceğim. Siz değişik uçucu yağlar dökebilirsiniz. Bir kartona yaklaşık on beş yirmi damla uçucu yağ döküp bunu hemen Bunu hemen naylonun altından orta bölgeye sallıyorum ve hemen hemen kapağını kapatıyorum. Bunu yapmamın amacı arıların e, abdomenlerinin altında, yani karınlarının karınlarında kitinlerinin arasına e, girmiş olan e, varroaları arının sırtına çıkarmak, yani orada rahatsız etmek ve böylece arının temizlik davranışını tetiklemek. İşte e, özellikle e, kekik yağı vurduktan sonra denk gelirdi. Arıların kendi etrafında dönerek kendilerini temizlemeye, titreşmeye çalışmaları ve kendi kovan içindeki e, kovan içindeki kardeş arılarını dahi tanıyamaz olmaları. İşte mesela burada olduğu gibi e, aile kokuları dolayısıyla kaybolduğu için bekçi arılar kendi kovan içindeki arıları dahi tanıyamaz hale gelebiliyorlar. İşte aromaterapik yağların bir dezavantajı da bu. E, aile kokusunun e, kovan içine kaybolmasından dolayı içeride bakıcı arıların e, bakıcılık görevi yerine kovan içi duvarlarında e, havalandırma görevi yapması ve e, bir kısım içerideki yavruların bakılamaması ya da yavru çürüklüğüne sebebiyet olması eğer fazla kullanılırsa, ya da dışarıdan gelen e, arıların, bekçi arıların e, tarafından e, bunların e, farklı arı olarak, düşman arı olarak algılanamayıp içeriye girmesi, aynı zamanda bu kokan, yoğun kokan, işte burada gördüğü gibi yoğun kokan arıların içeriye rahatlıkla elini kolunu sallaya sallaya girebilmesi. O yüzden e, kekik yağı, nane yağı ya da aromaterapik yağlar etkili mi? Etkili olabilir. Ancak e, bu yağların sadece arıların üzerindeki e, varroayı dökebileceğini unutmayalım. Maksimum bu da yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşe tekabül ediyor. Varroa esas yavru gözünde, yavru gözüne etki edebilen tek e, madde formik asit. Onun haricinde başka etki edebilen madde yok. Bu yüzden e, aromaterapik yağları e, destekleyici olarak kullansanız e, dahi sakın ha güvenmeyin. E, e, bir kısım dibe full dökmüş olsa bile e, bunun e, üç katı dört katı e, kadar da petek gözü içindedir. Varroa bir girip iki buçuk çıkar, üç çıkar. Dolayısıyla e, sadece aromaterapik yağlara güvenmeyin arkadaşlar. Bunu da bizim e, size e, nacizane tavsiyemiz, bir kardeş tavsiyesi, işte farklı bir arının içeriye rahatlıkla e, girebildiğini gördük. Farklı bir renk olan arının. Şimdi biz bu arının kendi e, temizlenme davranışını tetikledik. Kovan dip tablasına bakalım. Herhangi bir varroa dökümü var mı?
Evet, kovan dip tablasında da kavga eden e, arılar. Evet, şu aşamada kovan dip tablasında da herhangi bir e, varroa dökümü gözükmüyor. Arımızda varroa olmayabilir. E, ama bizim e, bunu görmemiz demek, yani varroa olmadığını görmemiz demek veya kovanın dibine döküldüğünü görmememiz kovanın içinde varroa olduğu gerçeğini gizlemiyor. Bizim kovanımızda da varroa miktarı düşük kalmış olabilir. Şimdi pudra şekeri uygulamasıyla birlikte son durumu gözleyeceğiz. İçerideki aromaterapik kokuyu alıyorum. İçeride zaten arılar hızlı hızlı dönüp birbiri etrafında dönüyorlar. Şimdi bunun üzerine ben Almanların gösterdiği, uyguladığı aparatı koyuyorum. Evet, dışarıdan vurarak, elimle vurarak bayağı bir yumuşattım. E, hafif nemlenen, yani kapalı ambalaj içinde bile nemlenebiliyor bu pudra şekeri. Havadan nem kapabiliyor. Kendi içindeki nemi e, nemle birlikte topaklanma yapabiliyor. Evet arkadaşlar, bu tek başıma olduğum için bu aparatla hem e, tek başıma döküp hem e, pudra şekerini yaymak tabi doğal olarak üç el gerekiyor. İki elle bu yapılmıyor. Ben bu aparatı kullanmadan direkt e, daha önce yaptığım gibi bu tezgahın üzerine e, dökerek, yayarak e, bunu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bayağı bir e, rüzgar var. Evet, komple rüzgarı sanırım siz de anlayabiliyorsunuz. Bu pudra şekerini komple yayıyorum ve arılar tabi doğal olarak e, huysuzlanıyorlar altta ve kanat çırpmaya başlıyorlar. on kovana kadar e, bu şekilde yapılmasını tavsiye ediyorlar.
Almanlar on kovandan sonrasına ise sadece dört kovana yapılarak varroa yükünü meydana çıkarılması isteniyor. Bizim bir hafta kadar önce e, diğer arılıktaki diğer kovanlara dumanla birlikte verdiğimiz, yaptığımız testte de e, altı yedi çerçevelik yavrusu olan arıların yaklaşık yirmi yirmi beş varroa dökümü e, söz konusuydu. Ben bu şekilde bunu ayarladıktan sonra böylece alttaki arılar yukarıya çıkamadığı için üstteki arılar üstteki herhangi bir yağma yeme durumu olmuyor bu tel örgü vasıtasıyla. Ben bunu kenara alıyorum ve kalan çerçeveleri de bu şekilde, kalan tozu da arıların arasına dağıtıyorum. Arılar aşağıda birbirlerini temizlemekle meşgul. Hemen şuruplarını veriyorum. Yaklaşık bir litre kadar şurubunu veriyorum. Arıyı aç bırakmayacağız. Arıya kekini veriyoruz. Evet arkadaşlar. Bizim şu an e, tabi bir yandan yağmayı önlemeye çalışıyorlar. Bizim buradan amacımız ne? Varroa yükünü tespit edebilmek. on beş dakika sonra kovan dip tablasını çekiyoruz ve kovan dip tablasına dökülen varroaları sayıyoruz. Hava biraz rüzgarlı. Bakıyorum var mı? Evet. Kovan dip tablasında varroa gözükmüyor. Dolayısıyla bu kovanın varroa yükü kalmadığını söyleyebilirim ama petek gözlerinde yine vardır. Yani şu anda maksimum olarak e, bunun eğer çıksaydı varroa, e, diyelim ki e, beş tane çıktı. Bunun iki katının iki katını alacaktık. Yani bu on beş dakika sonra yaptığımız testin e, bir o kadar daha, yani diyelim ki beş tane varroa düştüyse bir beş tane daha üç gün içinde arıların kendi üstünden dökülenlerle birlikte aşağıya dip tablasına dökülenler çıkabilecekti. Toplam E, diyelim beş tane şimdi döküldü. beş tane de üç gün içinde döküldü. Bunun da yaklaşık dört katını alıp diyecektik ki, e, arıların, e, kovanın varroa yükü yaklaşık yirmi varroa diyebilecektik. Arının sırtında olan petek gözleri hariç. Bereketli olsun arkadaşlar. Bu şekilde sonlandırıyorum. Arıyı daha fazla varroa mücadelesiyle yormuyorum. üç hafta sonra tekrar, e, varroa mücadelesinin, e, kontrolüne başlayabilirim. Bu dibe dökülen, bu dibe dökülen pudra şekerini de, e, atmıyoruz. Yine bunu, e, akide yapımında veya invert şurup kaynatarak tartarik asitle beraber invert şurup yapımında da kullanabiliriz. Bunun içinde herhangi bir virüs, bakteri vesaire falan olsa da, e, şurup doksan iki dereceden yukarıya çıkmış olacağı için tartarik asitle ve, e, akide yapımında dolayısıyla, e, temizlenmiş, e, olacaktır. Varroa, e, varroa kaynaklı olan virüsler konusunda virüsler doksan iki dereceden sonra, bakteriler de altmış iki altmış üç dereceden sonra çoğu bakteri ölmektedir ve küfler aynı zamanda ölmektedir.